Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere evde nasıl para kazanabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle Google'dan TR link'e giriyoruz. Buradan. Benim zaten bir hesabım var. Çok basit. Buraya kayıt olacaksınız. Ondan sonra giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra buraya bir link bulmanız lazım. Herhangi bir link fark etmez. Mesela örneğin web tekniğe girelim. Biraz beklememiz lazım. Evet, web tekniği açtık. Buradan bir haber olabilir mesela. Koronavirüs hassas noktası tespit edildi. Açalım bunu. Kopyala yapalım. Buraya yapıştırıyoruz. Takma yani isterseniz buraya kategorisini seçeceksiniz. Ne olabilir? Diğer diyelim. Reklam türü. Şimdi bunu boş bırakırsanız para kazanamazsınız. Bunda az para kazanırsınız ama bağlantıyı reklama yönlendir artı 5 TL CPM yükseltecektir dediğiniz zaman linke tıklayan kişiyi sürekli reklama yöneltecektir ve bu da daha fazla para kazanmanızı sağlayacaktır. Mesela bunu kısalt dediğimiz zaman size bir link gelecek. Siz bu linki başka insanlara tıklattırmaya çalışacaksınız. Artık o da size kalmış bir şey. Bunu sadece TR linkten değil BCVC sitesinden de yapabilirsiniz. Ondan sonra birçok site var ama TR link size şöyle göstereyim. Daha fazla vereceği için mesela 18 CPM vermiş, 17 CPM vermiş ama diğer sitelerde 15, 14 falan. Yani bu daha fazla verdiği için ben bu siteyi kullanıyorum. Ben de yeniyim zaten. 25 kuruş gördüğünüz gibi burada. Siz de bu şekilde para kazanabilirsiniz.